Yumuşatarak söylemeye çalışacağım ama aslında e, eşdeğer anlamda pek e, karşılaştırabileceğimiz ürün yok diyebiliriz. Yani bunu çok çok iyi ürünler yapıyoruz, rakibimiz yok anlamında değil. Hem üretim aşamaları hem tasarımları anlamında bunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi öncelikle piyasada eğer Danimarka'da veya Hollanda gibi ülkelerde değilseniz el yapımı bir ürün bulmanız gerçekten imkansız. Yani çünkü standart olarak dediğim gibi geniş kitlelere satılmak üzere e, adetli yapılarak fabrikasyon olarak üretiliyor. Şu anda çevrenizde görebileceğiniz bütün sistemlerden bahsediyorum. Bizim bütün hoparlörlerimiz tamamıyla el yapımı. Dolayısıyla bir kere e, bu noktada dediğim gibi bir abartma unsuru olarak değil ama bir Rolls Royce e, anlamına geliyor. Belli noktalarda eksiklikleri, artıları, bunları hepsini bir kenara koyarak söylüyorum. Bu anlamda el yapımı bir ürün olmasından dolayı ayrıldığını düşünebiliriz. Onun dışında e, ikinci olarak tasarımı söyleyebiliriz. E, genel olarak hoparlör üreten firmaların öncelikle e, dikkat ettikleri fakat çok fazla dışarı çıkamadıkları bir konu bu. Bir şekilde biz Orbital serisiyle bunu e, değiştirebildiğimizi düşünüyorum. Şahsi fikrim, hiçbir zaman mukayese etmek anlamında değil ama Bang Olufsen benim açıkçası şahsi olarak beğendiğim tek firmadır. Böyle olmasının sebebi de e, sesin dışında tasarıma da ciddi anlamda önem vermiş olmalarıdır. Yani e, ürünlerine baktığınız zaman eğer kimse söylemezse size hoparlör olduğunu anlayamayacağınız ürünleri vardır. Beolab'ın özellikle beş diye bir serisi vardır. Dolayısıyla benim için tasarım çok şey ifade ediyor. Eğer tasarım çok şey ifade ediyor sizin, e, sizin için de. Dolayısıyla Orbital serisi bu anlamda el yapımı olması ve tasarımlarıyla bence çok ciddi anlamda ayrılıyor. Onun dışında ses kalitesiyle ilgili her şeyi söyleyebiliriz. Biz olabildiğince e, iyi driverlar kullanıyoruz. Eminim piyasada bizden daha iyi driverları da daha iyi kötü driverları da kullanılan markalar vardır. Ama belli bir kalitede kesinlikle ses, e, ses kalitemiz var. O anlamda e, çok değişik şeyler olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama dediğim gibi dinlediğiniz takdirde yapım aşaması, tasarımı ve sesi hepsini bir bütün olarak incelediğiniz zaman gerçekten çok doyurucu ürünler.